Markaj'a hoş geldiniz. Off the Record'un bu haftaki konuğu Erman Özgür. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün seni abi bazı sorularla sıkıştıracağım, bazı sorularla zorlamaya çalışacağım.
Beni sıkıştıramazsın da. Ben top gelmeden düşünen orta sahaydım.
<laughs> Eyvah eyvah.
Nereye sıkıştırıyorsun? <laughs> Yani o kadar kolay değildir beni sıkıştırmak.
Abi ilk olarak futbol hayatın nasıl başladı?
Futbol hayatım nasıl başladı? Çoraptan yaptığımız topla koltuğa vurarak. Yok lan öyle şey olur mu? Pendikspor altyapısında minik takımda başladı. Beni bir gün tuttu götürdüler. Çamur sahada antrenman yapan çocukların arasına attılar. O günden sonra Pendikspor altyapısı, Kartalspor altyapısı, oradan da profesyonel takım ve Çanakkale Dardanel diye devam etti.
Kendine abi bugün baktığın zaman en yakın gördüğün futbolcu kim şu an ligimizde oynayan?
En yakın. Ya bizim gibi futbolcular artık çok tercih edilmiyor ama Salih Uçan'a da biraz benzetiyorum kendimi. Neden biliyor musun? Böyle topla ilişkisi iyi bir oyuncuydum ben. Tabii o sağ ayaklı daha çok, iki ayağında kullanıyor. Ben sol ayaklıydım. Bizi emniyet subabı gibi bazen sol kenara atarlardı. Bazen sekiz numaraya atarlardı. Trabzonspor'da sol bek oynamışlığım bile var. Hans-Peter Briegel zamanı ve Sadi Hoca zamanı. Tabii hayatımın en büyük eziyetiydi. Onu da söyleyeyim, sol bek oynamak. Ama farklı pozisyonlarda oynayabilmek bence beni tercih etmelerinde de bir sebepti o dönem için.
Abi sana baktığımız zaman bugünün değerlendirilmesiyle tabii ki underrated bir futbolcu diyebiliriz. Yani çok daha farklı yerlere gidebilirdi bence Erman Özgür kariyeri.
Evet.
Fakat Trabzon sadece oynadığım büyük takım olarak geçiyor. Hiç üç büyüklerden teklif aldın mı abi?
Ben Fatih Hoca ile sözleşme imzaladım Kartalspor'da oynarken. Ama o zaman Bosman yasası falan yoktu. Sözleşmen bitince serbest kalamıyordun. Kartalspor'dan bonservisimi alamadılar parayla. Çok yüksek rakamlar istendi. Fenerbahçe ile anlaştım. Christoph Daum zamanı. Melih Gökçek o zaman da vermedi. Anlaşmışlığım var ama gidebilmişliğim yok. O yüzden farklı bir kariyer olabilirdi ama ben her şeyin hayırlısına inanırım. Çok da böyle hani ah Fenerbahçe'ye gitseydim, ah Galatasaray'a gitseydim gibi bir herhangi bir serzenişim de hiç olmamıştır.
Peki Erman Özgür şu an oynuyor olsaydı bugünün şartlarında hangi üç büyük takımdan birinde oynamak isterdi?
Valla öyle güzel santraforlar var ki üçünde de hani Aboubakar, Dzeko, Icardi falan ama Icardi ile oynamak herhalde bambaşka bir hikaye olurdu.
Tercihin Galatasaray olurdu.
Yani beş topu öne atıyorsun, üçü asist olarak geri dönüyor. <laughs> Niye, niye olmasın ki? Kerem'e bak, Galatasaray'da o düşmeme mücadelesi verir gibi oldukları bir dönemde oynadığına bak. Şimdi Icardi ile oynadığına bak. Adamın santrafora attığı on pasın sekizi asist oluyor. O dönem on pasın iki tanesi ya oluyordu ya olmuyordu.
Futbolculuk kariyerinde en unutamadığın maç hangisi abi?
Ya İstanbul'da Beşiktaş'ı yendiğimiz bir maç var Trabzonspor'da oynarken. on kişi kaldık. Ligin ilk maçı. O maçı hiç unutamıyorum ya. Çok enteresan. Bu Nihat Kahveci'nin falan geri döndüğü ilk maçtı. O maçı nasıl yendik? Nasıl yaptık? <laughs> Bayağı koşmak zorunda kaldık. O maçı hiç unutamam. Bir de Galatasaray'ı son dakikada attığım bir gol var. Akçaabat'ta oynarken yenmiştik. Tabii Akçaabat'ta oynarken bütün maçlarımızı televizyon vermediği için çoğu gayretimiz de boşa gitti. Şimdiki gibi değildi o zaman. Bir de doksan artılarda attığım golle Galatasaray'ı yendiğimiz maçı unutamam. Kümede kaldık çünkü o maçla.
Seni en çok zorlayan futbolcu kimdi abi?
Benim zamanımda agresif orta sahalar vardı abi. Şimdiki gibi böyle yumuşak tedbir amaçlı dinlenen oyuncular yoktu, tamam mı? Ayman vardı mesela. Böyle tekme attığı zaman adamı sızlatır, havaya fırlatır. Öyle oyuncularla oynadık biz. Samuel Johnson vardı Fenerbahçe'de. Melo'yu son dönemlerine yetiştim. Çok agresif altı numara karşı oynadım ben. Onlardan çekinirdim baya baya. Hoş intikam alıyorduk ama biliyor musun? Mesela bizde Tayfun vardı bir tane. Ayman'ın beline tekme attı.
<laughs> Hiç unutmam o hikayeyi de Konya Trabzon maçında. Çok sert altı numaralar artık yok futbolda. Ama olanlar da çok kaliteli, onu söyleyeyim.
Peki abi rakip olarak oynadığın oyuncular arasında Türkiye'de en yetenekli kimdi?
Hem beraber oynadım hem rakip olarak oynadım. Ben Sergen Yalçın'dan daha yetenekli bir oyuncu görmedim. Yabancı olarak da Hagi ve Alex tabii ki bilinen oyuncular. Hagi profesyonellik adı altında hafiften böyle rakip oyuncuyu da hırpalayan bir isimdi. Van Hooijdonk da çok enteresan bir oyuncuydu. Ama yetenek olarak Sergen Yalçın üstüne olduğunu düşünmüyorum hiç.
Bir programda Anelka hakkında da bazı söylemlerim var abi.
Var. Anelka ile ilgili şunu söyleyeyim. Anelka'ya karşı çok fazla oynayamadım. Keşke daha fazla oynasaydım, kalsaydı. Anelka daha topu kontrol ederken seni geçerdi. Hani bacak uzunluğu, top gelirkenki kontrol şekli, driblingi, senin nereye gideceğini önceden fark etmesi. Anelka çok büyük bir oyuncuydu. Zaten sonra Premier Lig'e gitti, gol kralı oldu falan bir şeyler de. Hani Anelka Türkiye'de ya adamdan şunu hissediyordun. Bu lig ona küçük geldi.
Şu an benzeri Icardi için var aslında bence biraz. Doğru mu abi?
Icardi'den farklı bir oyuncuydu tarz olarak. Daha forvetti bu.
Yok, ligin küçük gelmesi kısmında hani
Ee, Icardi'ye küçük geliyorsa niye buraya gelmek istedi?
Galatasaray'ı çok sevdi.
Sahi mi?
<laughs>
Ben profesyonellikte onu çok sevdi, bunu çok sevdiğe inanmıyorum. Öyle bir şey yok.
Neden geldi peki sence abi?
E, bu ligde aldığı paranın yanında ilgi, alaka, bu ligde böyle nasıl derler elini kolunu sallaya sallaya bu ligin en iyi oyuncusu olabilme lüksü var. Bunların hepsi bir araya gelince sanırım İstanbul'da sevdi. Geldi ama çok ciddi büyük rakamlar geldiği zaman ya taraftar kurban olayım şuna inanmasın. İşte aidiyet duygusu diye bir şey yok futbolcularda ya. Hele son dönemde on dört yabancılı sistemden sonra yok. Adam maç kaç kaç biterse bitsin maç sonunda içeceği şaraptan yiyeceği yemeğe kadar her şeyi ayarlıyor. Skorun bir önemi yok ki. O bizim zamanımızdaydı. Anladın mı? Kaybedince eve kapanıyorduk falan. Öyle bir şey yok artık.
En unutamadığın golün ve asistin hangisiydi abi?
Unutamadığım golüm. Ya uzaktan attığım bir gol var Ankara Gücü'ne. Fatih Tekke beni bir gaza getirdi. Tamam mı? Oturuyoruz böyle odada. Geldi böyle. Biriyle de öyle kolay kolay konuştuğunu hiç görmedim. Burun deliklerini böyle açarak konuştuğu zamanlar vardır. Dedi ki oğlum sen çok iyi futbolcusun dedi ya. Niye dedi hiç kendine güvenmiyor? Yarım saat beni var ya meditasyon yapar gibi. Bir anlattı bana sen şöylesin böyle. Ertesi gün çıktım bir gol bir asist yaptım. otuz metreden vurdum köşeye. Fatih keşke dedim her hafta benimle konuşsa ne kadar güzel olur. O golü hiç unutamam. Asist de yine Trabzon'da oynarken Hüseyin Çimşir'e Kadıköy'de Fenerbahçe deplasmanında bir asist yapmıştım. Böyle ön direkten kafayı bir çevirdi. Samet Hoca zamanıydı yanlış hatırlamıyorsam. O da güzel bir asistti. Her ne kadar maçı kaybetmiş olsak da hani o asist güzel bir asistti. Hüseyin de çok kolay gol atan biri değildi. kırk yılda bir çocuk gol atıyordu. O yüzden o asisti unutamam.
Abi hiç teklif aldın mı bilmiyorum ama yurt dışında futbol oynamak ister miydin?
Aldım. Werder Bremen'den Trabzon'da oynarken Serdar Bali kulakları çınlasın çağırdı bir gün. Seni dedi izlemişler dedi. beş altı tane hazırlık maçı oynadık Almanya'da. İlki Werder Bremen'leydi. O maçta çok iyi oynayınca devamlı izlemişler. Biz de nasıl oynuyoruz? kırk beş dakika maç oynuyorsun. Sonra çıkıp döner yiyoruz falan. Böyle saçma sapan bir durumda.
Ama beğenmişler. Trabzonspor'un ekonomisi falan o zaman bir oyuncuyu bırakmaya da çok müsait değildi. Bırakmadılar ama gitmek isterdim Werder Bremen'e.
Peki kendi oyun tarzına en uygun bulduğun Avrupa Ligi hangisi abi?
<laughs> Ee, Hollanda'da falan oynanır. Doğru dürüst savunma yapmıyorlar ya. Hazırlık maçlarında da bayılırdık Hollanda takımlarıyla oynamaya. Kimse sana dokunmaz. Al gülüm ver gülüm. O yüzden Hollanda'da oynamak isterdim. Çok ya hiçbir şey umurlarında değil.
Gol yiyince de üzülmüyorlar.
Eğlenmek mesele. Aslında biraz bizim de ülke futbolunda buna ihtiyacımız var. Yani bu işi bu kadar ciddiye almasak mı acaba? Nihayetinde bir eğlence sektörü.
Çalıştığın en zor teknik direktör kimdi abi?
Zor. Rıza Çalımbay.
Neden abi?
kırk dakika ısınma yaptırıyordu. Adamın ciğeri dışarı çıkıyordu. Yani kırk dakika ısınma, ondan sonra antrenman başlıyordu. Isınması da öyle kolay değil. Birebir göğüs göğüse antrenmanlar. Hep mücadele, nabız hep yüksek. O yüzden Rıza Çalımbay'ın çalıştırdığı takımların fiziksel anlamda, koşu temposu anlamında yetersiz olma ihtimali yok. Ama futbolcunun da canını çıkarıyor mu? Bizim gibi futbol haricinde yaşamayı seven insanlar için <laughs> zor bir teknik direktördü.
Tam da bununla alakalı olarak abi, futbolun hayatına ne gibi katkıları oldu maddiyat dışında?
Dünya görüşünü geliştirmek istiyorsan futbol ya da bir başka şey. Bence kitap okumaya inanırım ve çocukluğumdan itibaren çok kitap okudum ben. Ama futbolcuyken okumak daha zor. Çünkü seni bir, bir fanusun içine koyulduğunu düşün. Etrafında konuşulan bir iki konuyu geçmiyor. Etrafındaki herkes senden faydalanmak istiyor. Futbolculuk çok zor bir hikaye. Bazen para kazanmak da seni, nasıl söyleyeyim, daha dar bir alana sıkıştırıyor. Arkadaş sayın düşüyor. Eski arkadaşların aramıyor. Kadını bile doğru seçemiyorsun. İki kere boşanmış biri olarak <laughs> bunu da söyleyeyim bari. Yani çok fazla hata yapmaya müsait bir ortam futbolculuk. Futbolcuyken kendini geliştirmek daha zor. Para kazanınca kendini çok başarılı hissediyorsun. Halbuki gerçek hayattaki başarı başka şeylerle alakalı. İstediğin kadar paran olsun. Futbol bittiği andan itibaren başarılı olmak için kendini geliştirmeye ihtiyacın var. Ben futbolcu arkadaşlarıma da çok söylüyorum. otuz yaşını geçtiğin andan itibaren futbolu bırakmaya hazırlan. Yaşayacağın yeri, futbol harici para kazanman gereken mecraları, arkadaşlarını yapabilirsen işini gücünü ayarla kardeşim. Ayarlayamazsan kukuman kuşuna dönersin.
Futbolculuk döneminde abi en çok yıprandığın, böyle en çok üzüldüğün bir anın var mı hatırladığın? O an çok kötüydü dediğim bir an.
Ya Adana Demirspor'da beni yuhladılar bir kere. Birinden talimat alarak. Ona çok üzülmüştüm. Çünkü çok fedakarlık yaparak Adana Demirspor'da oynuyorduk. Para yok, pul yok. otuz beş otuz altı yaşında az oyuncuyla çok uğraşırken bizi bir yuhladılar. Ona çok bozulmuştum. Hiç unutmam. Sonra da alkışlamaya <laughs> başladılar. İlk beni çağırıyorlardı sonra. Ve orada tabii karma karışık şeyler yaşadık. Bir sene oynadım Adana Demirspor'da. Ama hangi takımlısın diye sorsan Adana Demirsporluyum. Çok severim. Tabii o zamanki Adana Demirspor'u. Şimdi daha şirketleşti, parası var falan. Bizim dönemimizde Adana Demirspor tam bir halkın takımı tarifinin karşılığıydı.
Abi futbolcu olmak isteyen gençlere ne gibi önerilerde bulunursun?
Suni çimden futbolcu olmaz. Önce bunun bilincinde olsunlar. Öyle futbol okuluna falan giderek gitsinler spor yapsınlar ayrı. Ama gerçek çim ya da şansı olmayanlar için toprak sahada oynamayan, o sahada mücadele etmeyen adamdan futbolcu çıkmaz. Önce bunun bilincinde olsunlar. Sonra oynayıp oynamamayı kafasına takmadan çok çalışmaları gerektiği bir gerçek. Futbolcu olmak için fedakarlık yapmak gerek. Özel hayatından, uykundan, beslenmenden, her şeyden fedakarlık yapacaksın. Bunları yapmadan hiçbir şey olamazsın.
Abi Erman Özgür bugün geçmişe gitse ve hayatındaki bir noktayı, bir kararını veya bir hareketini değiştirebiliyor olsa neyi değiştirirdi?
Evlenmez. Futbol hayatımı da olumsuz etkiledi.
Futbolculuk sonrası yorumculuk kariyerim başladı abi.
Evet.
Severek de takip ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bununla alakalı güncel bir soru soracağım. Batuhan Karadeniz'le beraber yayın yapmak nasıl bir his abi?
Ee, <laughs> bazen bununla ilgili çok eleştiri alıyorum ama yanlış anlaşılıyor. Şimdi biz Batuhan'la aynı masaya oturduğumuz zaman bir maça ya da futbola farklı şekillerde bakan iki tane üç tane insan olmaya çalıştık. Yani Batuhan gibi adamları seven, benim gibi adamları seven, bunların hepsini bir araya getirmeye çalıştık. Bence de çok başarılı gidiyoruz ama Batuhan'ın tarzı farklı, benim tarzım farklı olduğu için zaman zaman bununla da bayağı farklı.
Bayağı farklı abi. <laughs>
<laughs> Zorluyor. Her an bir bomba yapacakmış gibi bazen gergin oluyorum ama eğleniyor muyuz? Eğleniyoruz. Zaten bu işin birinci dereceden amacı futbolu anlatırken bir parça da insanları eğlendirebilmek. Batuhan bu konuda çok usta. Karşılığı var. Çok da iyi anlaşıyoruz. Hem saha içerisinde hem saha dışında. Böyle olunca çok eleştiri de aldım bununla alakalı. Senin o masada ne işin var falan. Ya arkadaş ben profesör müyüm? Ben de nihayetinde Batuhan gibi futbolculuktan çıktım. Sadece biraz daha uzun süredir yorum yapıyorum. Daha saha içine odaklıyım. Bu biraz televizyonda çalışmamla da alakalı. Batuhan gibi yapamam ama Batuhan'ın yaptığı işe de çok saygı duyuyorum. Kolay değil çünkü öyle her yaptığın yayının yüz elli bin iki yüz bin izlenmesi. Sen biliyorsun bu hikayeyi. Yani bu iş bu kadar kolay değil. Hani yaptığı işin saygı duyulacak bir tarafı var.
Kitlede bir karşılığı var.
Yani dün akşam bakkaldan alışveriş yapıyor. Abi sizi izledim geberdim gülmekten diyor. Buna sevineyim mi üzüleyim mi onu bilemedim. Çünkü yani ben yaptığım iş komik değil ki. Ama iş Batuhan'la beraber olunca böyle bir karşılığı oluyor.
Komik oluyor. Abi peki şunu soracağım. Beraber oynadığın futbolculardan bir on bir kursan en iyi on birin hangisi olurdu? Nasıl olurdu daha doğrusu?
Ee, buradaki herkes futbolla alakalı mı? Karça markası bilir misiniz mesela Gaziantep'ten böyle motorun önünü kaldırarak giderdi biliyor musun?
Ben biliyorum.
Deliydi yani normalde ama çok çalışkan ve çok iyi bir kaleciydi. Antep'ten Karça'yı alırım. Emrah var. Soyadı gelmedi. Trabzon'da da oynadı. Emrah Eren bravo. Antep'te biz beraber oynadık. Çok çok iyi bir futbolcuydu. Emrah Eren, Ivan de Souza sol tarafta. Sırf Anadolu kulüplerinde oynadım nasıl belli oluyor değil mi? Allah beni de kahretmesin.
<laughs>
Ivan de Souza çok iyi futbolcuydu. Onun da bileği kırıldıktan sonra Antep düşüşe geçmiş bir oyuncu olarak aldı ama çok büyük oyuncuydu. Bugün olsa dedin ya senin karşılığın var mı? Onun karşılığı benden çok daha fazladır. Stoper olarak kimlerle oynadım? İyi stoperler. Osman Özköylü ile oynadım. İyi stoperdi. Ondan sonra bu tarafta Deumi ile oynadım. O da iyi stoperdi. Etti dört, geri dörtlü tamam. Or olabildiğince çok evet orta sahadan forvete yönelik koyacağım.
Formasyon ne abi? dört üç üç mü? Orta saha mı? <laughs>
Zürite vardı. Çok iyi oyuncuydu. Bir tek onu koyayım altı numara. Tamam mı? Gerisini ön taraftan yapalım. Tabata çok iyi oyuncuydu. Sergen Yalçın çok iyi oyuncuydu. Çift yapalım. Ön tarafta Hami abiyle Fatih Tekke'yi koyalım. Başka kimle oynadım çok iyi. Bir Gökdeniz'i de koyabiliriz oraya.
Güzel on bir abi.
Güzel on bir değil mi? Topu rakibe geçince yandın. Kimse adam kovalamaz.
Abi milli takımda hiç forma şansın olmadı. Milli takım formasını hiç giyemedin. Bu senin içinde bir burukluk mudur? Veya giymeyi hak ettiğini hissettiğin bir dönem oldu mu senin kariyerinde?
Nadiren de ya bu sefer çağrılabilirdim dediğim oldu ama şimdi Benim dönemimde Emre Belözoğlu gerçeği vardı. Tugay Kerimoğlu gerçeği vardı. Ne bileyim Ergün Penbe, Ümit Davala. Şimdi bunlar Okan Buruk.
Okan Buruk da galiba aynı.
Ya benim dönemimde benim gibi milli takıma seçilmemesi gayet doğal çok adam vardı ya. Bu sadece bana ait değil. Öyle bir jenerasyon vardı ki o dönem. Yani o adamların hem kendi takımlarında yaptıkları iş, UEFA Kupası'nı kazanan Galatasaray falan. Yani oradan bir oyuncu değil de ben mi? Olmazdı ya. Olmazdı yani. Orası çok baskındı. O yüzden yani Sergen Yalçın vardı. Nasıl yani Erman Özgür'ü alacak yani? Hiç o dönem beni almayan bir teknik direktör, bir serzenişim olmadı. Bazen çok iyi oynadığım dönemlerde acaba geniş kadroda olur muyum diye baktık. Evet baktık ama bu konuda herhangi bir şekilde alınmalıydım diyemem. Ben de olsam kendimi almazdım vallahi billahi.
Oynadığın dönemlerde peki abi en çok şu kadrosunda olmak isterdim dediğin bir takım var mı?
Beşiktaş'ın yüzüncü yıl kadrosu çok iyi kadroydu. O kadroda olmak isterdim. Yani Sergen abinin olduğu bir kadroda herkes olmak ister. Antrenmana çıksın diye dört gözle bakıyorduk. Ya böyle bir kalite olamaz. Anladın mı? Sergen abiyle beraber oynamak, Hami abiyle beraber oynamak çok keyiflidir. Ama bir Galatasaray'ın o beş sene üst üste iyi gittiği, UEFA Kupası'nı aldığı kadroda herkes olmak ister. Bir de Sergen Yalçın'lı Beşiktaş kadrosunda yüzüncü yılda onda da herkes olmak ister ya.
Abi bütün cevapların için, içtenliğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İnşallah tatmin olmuşsunuzdur.
Bizi kırmadığın için de çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, ne demek.
Konuğumuz oldun. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Erman abiye de tekrardan bizi kırmadığı için çok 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 teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.